Hala bakıyorsun, alsana be abi kuşları.
Kaç lira bu dişi?
Süleyman Bey ilgilenir.
He, tamam sorarım ben onu o zaman. Süleyman Baba'nın tezgahı değil mi bura? Oyun var mı onda?
Öyle diyor, var diyor.
Biz en son nerede kaldık lan?
Hiçbir şey yapmıyorum. Kanatlarım atar kuş var ya, kuş bırakıyorum. Her geliyorum çatıya iki tane mardin. Atıyorum çatından arasından bırakıyorum. Çatır çatır.
Baba yapsana bize Mardin
ya. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Uçursam var ya.
Bir de köpeğin ağzına
İşte ben uçursam var ya. Ben kimden atarım tane. Kiremit, şöyle çatı benim kiremit. Kenarda kafa doluyor.
Sen de
Buyur abi. Ne bak ya?
Baskılara baktım da arkadaş çekim yapıyor. Ne kadar bunların toplamı?
altı yüz abi. İyi kuş ama abi. Kafa teşkilatı falan çok güzel. Güzel.
Bunların cinsi ne diye geçiyor? He?
Tire dönüyor. Tire kelebeği diyorlar. Tire döneği.
Şeylerle beraber aldık. Barışlarla beraber aldık.
Senden aldıklarım her şeyden ya.
Ayaklarım var ya. Saldım uçurdum kaçtı. Ver bakalım. Hani kapan nereye gitti? Çok var ya. Sanki çok var ama. Baksana ateş versene.
O kuş kaç lira? Kaç lira? yüz. Çok güzel.
Ee, iyi dönerler.
Pazar dolu arkadaşlar. Pazar dolu.
Bir sirkeli su yaptım kuşa, bak böyle oldu. Buyur toprağım.
Kolay gelsin abim benim.
Oo, nasılsın, iyi misin?
İyiyim sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
İyi baba.
Nasıl gidiyor?
Teşekkür ederim.
Erkek güzelmiş, yaşlı.
Hangisi? Bu mu?
He.
Yok. Bir buçuk saat uçar.
Ya, ya, ama yaşı var herhalde.
Sen gel uçurayım sana öyle vereyim.
Allah Allah.
Vallahi. Bir buçuk saat, bir buçuk saat garanti.
Sen nerede oturuyorsun?
Sen çocuklara kuş almadın benden birkaç sefer.
Doğrudur.
Şurada.
Doğrudur. Sen nerede oturuyorsun?
Burada Kadir Has'ın orada altta.
He. Şey, ne bileyim yaşlı geldi erkek ya.
Sen gel. Sen gel onu uçururum sana. Burada diğerlerine garanti vermem de o üç aydır bende o.
Vallahi.
O ben
Ne yapıyor mesela? Hal hareketleri.
seferli beş, yedi, altı gelip gelip gidiyor işte.
He. İyi, çok iyi. Bir buçuk saat uçuyor diyorsun.
Bir buçuk saat uçar.
Kaç lira o?
Sana mı? yüz lira. Sana yüz elli diyorum erkek.
Erkek herhalde.
Yani o normalde biliyorsun burada tentenin altına iki yüz lira, iki yüz elli liraya satılır. Sen bizdensin. Sana çok çocuklara kuş aldım benden, bilirim seni.
Allah razı olsun. Sağ ol. Eyvallah abi. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Gel, bir şey lazım olursa gel, beklerim.
Hadi kolay gelsin. Tamam. Tamam cansın. Cansın.
Para alacak dişi bulursan.
Geliyorum. Geldim, bitti işim.
Benim memleket ertelendi diye çıkardım bunu. Memlekete götürmek için aldım ben bunu. Yavru almak için aldım bunu. Anladın mı? Ertelendi diye şey yapıyorum.
Bakmacı mı?
Zeytinliğin
Sıkıntı yok. Bana işi düştü mü beş yüz alırım onu.
Ha? He, sağ ol abi, Allah razı olsun.
Gidiyor, gidiyor oraya.
Sağ ol.
Tanıyamadım seni ya.
Tanıştırırım seni kendime.
Nasıl tanışacağız söyle bakalım.
Hüseyin abinin oraya geldik, tanışırız.
Fiyatı satabilir misin?
Yok. Yok yok ben
<laughs> Vay Varol abi ne yapıyorsun?
Ne haber? Sağ ol, sen nasılsın?
Bak görüyorsun hacı hacıyım Mekke'de kuşçu kuşçu pazarda.
Ha, aynen aynen. <laughs> Adamı arıyorum bulamıyorum.
<laughs>
Yanımda şurada ilerideymiş, ben de buradayım, son anda gördüm.
Aynen. Ne yapıyorsun Varol abi?
İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi.
İyisin, bir yaramazlığım yok.
Çok şükür. Geçen pazar geleceğim dedin, satış yaptın.
Ya geçen geldim ben, geç geldim. Saat o benim oradan araba bir geldi.
He.
Abi bir de trafik var bizim. Gelene kadar baktım pazar da almış.
Anladım. Anladım. Nasıl, kalabalık mı?
Ondan yani, yoksa. Bugün iyi gene.
Güzel değil mi?
Bugün güzel ya, bugün güzel.
Güzel güzel.
O gün geldiğimde abi hiç kimse yoktu ki, saat on iki falan geldim.
Bak, hala da gelenler var ha.
Aynen.
Güzel güzel. Bugün pazar.
Bugün iyi pazar hareketli.
on birden sonra dolacak herhalde.
Güzel güzel pazar güzel. Bak abim kapmış güzel kuşu gidiyor.
Bak kuşlar getiriyorlar galiba. Salma aldıklarına göre salmaya aldılar, kuşları getiriyorlar. Çakmaklıya bak, uçmuyor.
Kalabalık. Kalabalık oldu mu insan neşesi geliyor Varol abi.
Ya tabii ki ya, eski günlere dönüyoruz ya.
Değil mi?
Vallahi insan moralmen düzeliyor ya. Baksana şöyle kalabalık olduğu zaman, insan içine girdiği zaman ne güzel.
Evet. O tavuk tarafına geçtin mi?
Yok, oraya hiç geçmedim.
He.
Orası ama boş ya, baksana.
Ya işte pazar bir hafta içi, bir hafta sonu oturmadı da.
Evet evet, daha bilmiyorlar, bir de bilmiyor, bazı insanlar da bilmiyor.
Yasaklardan. Aynen.
Ancak sosyal medyadan takip edenler işte öğreniyor.
Yasaklardan. Varol abi kuş uçuruyorsun.
Uçuruyorum ya.
He.
İki tane uçuruyorum. Bir susam uçuruyorum, bir tane de mavi uçuruyorum. Mavi güzel. Daha yedi sekti ama iyi.
İyi.
Gelip çalışıyor yani. Çalışkan kuşlar.
Kupaya kaldıracağım mı sen inşallah? He?
Yok daha kupaya bizim benim balkon abi, kupaya uçuramazsın ki orada.
Ya ne bileyim yerde merde uçurmayacağım mı?
Yok abi yok.
He.
Yerimiz müsait değil bizim.
Anladım. Ne bileyim belki bal belki belki balkonda kuş uçurursun kupaya, olay olursun yani.
Kupalı, kupalı kuş yok bir de bizde. <laughs> Ya olabilir, neden olmasın da.
Millet yere indiremiyor, balkona indirdi diye.
Yani abi direkt benim zaten balkon iniyor.
He.
Çatıya falan hayatta benim baş, benim susam direkt kümese. Kümesin içine giriyor bak. Taklayı vuruyor, kümesin içine girdi dün.
Tamam, belki balkonda kupa, kupacıları çağıracağım.
<laughs> İnşallah inşallah.
<laughs> Kuş mu abi, yapar mı yapar.
Abi yok şimdi şöyle. Yani ancak ne yapacaksın, kupacığı yanında oturamazsın. Kuş ürküyor. Ha, küçük yer olduğu için abi.
Aşağıdan seyreder abi. Aşağıdan seyreder abi.
İşte sıkıntı oluyor.
Adam puan yaz, yaz, yazdı mı yazar.
Ancak ne yapacaksın? Yan tarafta bir tanıdığın olacak. Oraya çıkartacaksın.
Şu abi yetkili bir abiye benziyor. Gidelim mi bakalım mı?
Hadi gel bakalım gel.
Ya.
<laughs>
Güzel. Yeni geldi bunlar herhalde.
Duş alıyorum, duş.
Ha. Vallahi güzelmiş. Of.
Vay bir oğlum vay.
Adamlar güzel ekmek arası yapıyor ama ha.
Evet. Ne yapsın ama onlar da ekmeğinin derdinde.
Aynen aynen. Ben ne zaman pazara gelsem buradan ekmek arası bir şeyler yiyorum, öyle gidiyorum eve. Güzel yapıyorlar.
En iyisi. Sağ ol abi, sen nasılsın? İyisin. Sağ olasın. Ali canımız da gelmiyor artık.
Can bitti iş ya.